Memleketim, memleketim, memleketim. Ne kasketim kaldı senin orayışı, ne yollarını taşımış ayakkabım. Son mintanında sırtımda paralandı çoktan, çile bezinden. Sen şimdi saçımın akında, enfarktında yüreğimin ve alnımın çizgilerindesin. Memleketim, memleketim, memleketim. Yine cisil cisil mi yağıyor yağmur uzun sokağın taşlarına? Ganita'nın kayıklarında martılar gizliden gizli öpüşüyorlar mı? Deniz kokulu kentimi düşünüyorum Orhan Veli'nin İstanbul'una inat. Anıların şehrini düşünüyorum ayrılıkların ötesinde bir yerden. Taşbaşı'nın dar sokağından denize inen simitçinin ve hamsicinin sesi geliyor. Tavada cızır cızır öten tereyağının kokusuna, meydanındaki limoncunun tablasına bir hoş olmuşum. Deniz kokulu kentimi düşünüyorum Orhan Veli'nin İstanbul'una inat. Varsın yağsın yağmur cisil cisil üstüne, ellerin cebinde ya, yürüyorsun ya o şehrin sokaklarında, yağmurdan sana ne? Yürüyüp gitmeli limana, oradan da mendireğe ta ucuna kadar. Ve çökmeli bir taşın üstüne. Ama karayel patlamış, fırtına varmış. Dalgalar adam boyuna geliyorlarmış, ıslanıyormuşsun. Vakit de akşamlardan bir akşammış, sana ne? Kalkaloğlu'nun pilavını, Mehmet Salih'in çayını, Bodos'un meyhanesini, Gülbahçe'nin dönerini ve pazar sabahlarının vazgeçilmez peynirlisini çekiyor canım. Deniz kokulu kentimi düşünüyorum, Orhan Veli'nin İstanbul'una inat. Yeşilin bin tonunu koynunda barındıran, yüce karlı dağların bile selam durduğu o güzelim şehre, İstanbul'un soğuk ve çirkin akşamlarından binlerce sevgi. Meydandan kalktık mıydı saate varmaz Hamsiköy'deyiz. Konakoğlu'nda oturur baş başa sütlaç yeriz. Nara burnundan eser bir rüzgar, olur içimiz tertemiz. Bu sene gidemiyorum, seneye birlikte gideriz.